Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te FIFA on yedi kadro kurma görevlerine devam ediyoruz. Bu bölümde Karma Uyruklar adlı görevi tamamlayacağız sizlerle beraber. Ee, sizlerle beraber tamamlayacağım bunu. dört tane aşama var. Grup ödüllerinde açıyorum. Toplamda dördünü tamamlarsanız ekstra olarak beş bin jeton, bir premium altın oyuncu paketi veriyor. Tabi içeriye girdiğim zaman neler olduğunu göreceksiniz. Ben bütün oyuncuları dizdim telefonumdaki uygulamayla gün içerisinde. Gecenin geç saatlerinde, saat artık üç buçuk oldu. Yatmadan önce bu videoyu kaydetmek istiyorum. Uyruklara göre artan zorluklardan kadrolar takas et diyor. dört tane olay var burada. dördünü tamamlarsanız az önce bahsettiğim ee, ödülleri alacağız. Ama her görevin ayrı ödülü var. Bunlar da çok keyifli olacaktır. Bir önceki bölümde Galatasaray kadrosu dizmiştim. yedi tane. Aynı takımdan yedi farklı uyruk. Yaklaşık dört bin jeton harcadım. İçinden Lukaku çıktı. Lukaku çıktı. otuz beş bin, otuz bir bin jetona falan sattım. Bayağı bir kâra geçtim. O jetonlarla işte bir on beş bin lira falan harcadım. on beş bin lira ne? on beş bin coin harcadım. Dünya kadar oyuncu aldım. Hani burada gördüğünüz oyuncuları aldım. Ekstrasını aldım. Çünkü her zaman tutturamıyorsunuz. Yani kumbaramda bayağı bir oyuncu var. Zaman kaybetmeden başlıyoruz. beş millet karması, beş uyruktan beş nadir oyuncuyla oluşturulan bir takas et. Hemen giriyorum. Ödülü görüntüleyelim. Bir premium gümüş oyuncu paketi verecek. Hemen tıklayalım ve girelim. Bakın, yapmamız gereken tam beş uyruk olması lazım. Ne dört ne altı. beş tane uyruk olması lazım toplamda. Aynı uyruktan maksimum üç oyuncu alabilirsiniz. Ee, rating altmış yedi olması lazım. Biz yetmiş yapmışız. beş tane nadir oyuncu olması lazım. Gümüş, bronz, altın fark etmiyor. Öyle bir koşul yok. Takımın kimyasının en az seksen olması lazım ve on bir tane oyuncuyu dizmemiz lazım. Burada bayağı bir oyuncu var arkadaşlar. Bakın hepsi şey konsept kadrodan. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle bir yapayım da. Önceden sanki isimler yazıyordu burada. Yazmıyor mu? Yazmıyor. Tamam. Teker teker şöyle göstereceğim. Kaleciyle başlıyorum. Hangi ligde, hangi mevkide ya da şöyle mi yapıyorlardı? Aynen arkadaşlar. Teker teker hızlı hızlı geçiyorum. Eğer bu kadroyu dizmek isterseniz ucuz yollu diyebilirim. Gayet ucuz yollu dizebilirsiniz. Kalecimiz bu. Şuradan devam ediyorum. Stoper. Ne kadar aldığımı da sağda görebiliyorsunuz. yüz elli ödemişim. Evet.
Stoper iki yüz elli ödemişim. Bir stoper daha yüz elli ödemişim. Sağ orta saha yüz elli ödemişim. Ofansif orta sahaya, normal orta sahaya dört yüz ödemişim. Defansif orta sahaya dört yüz elli ödemişim. Bazen böyle çok sabırsız oluyorum. Beklemektense aman bas gitsin filan oluyor böyle. Sol orta sahamız böyle. Ofansif orta sahamız böyle. Santraforumuz böyle. Bir santraforumuz daha var. O da böyle. Evet, siz durdurup oyuncuları inceleyebilirsiniz. Bu arkadaşlar, hemen bu kadroyu gönderiyorum. Takas et diyorum. Takasu gidiyorum. Ve karşılığında bir premium gümüş oyuncu paketi alıyoruz. Hepsini en son açacağım. Görev tamamlandı. Bu ödülleri kazandık. Tamamdır. Oyun bize hala öğretiyor bir şeyler. Sırada yedi millet görevi var. yedi uyruktan oluşan en az yetmiş sekiz takım reytingine sahip bir kadro takas et. İçine giriyorum. Bunun tamamı Türkiye Ligi'nden. Bakın, Türkiye Ligi'nden oluşturdum. Ee, koşullar solda yazıyor. yedi farklı uyruk olması lazım. Aynı uyruktan maksimum üç oyuncu. yetmiş sekiz minimum reytingimizin olması lazım. Ve tam yetmiş sekiz yapmışım. Takım kimyasının seksen beş olması lazım. seksen sekiz yapmışım. Hızlıca gösteriyorum arkadaşlar. Onur Kıvrak. Artık paralar artıyor tabi. Daha ucuza alabilirsiniz ama ben sabırsız olduğum için gün içerisinde hemen buy now yapıyorum. Hemen al yapıyorum genelde. Oyuncuyu değiştir. Yalçın Ayhan. Defansta Daglao. Marcelo. Emre Belözoğlu. Onazi. Gökhan İnler, Musa Sow, Van der Wiel, Diabate, Santrafor'da, sol tarafta da Lens. Oyuncularımız bu kadar. Evet, bu Atsu'ya Matsu'ya bakmayın, bu yedekte. Gönderiyorum arkadaşlar. Bunun ödülü bir Jumbo Premium altın paket. Gönderdim. Kadroyu gönder diyorum ve yeni bir paketimiz daha geliyor. En keyiflisi de paketleri açmak. Devam ediyoruz dokuzlara. doksan dokuz kimyaya sahip dokuz uyruktan oluşan bir kadro takas et. Hemen giriyoruz. Aa, orta saham nereye gitti? Ayda, lütfen uğraştırmayın beni. Bu orta saha nereye gitmiş olabilir arkadaşlar? Bir dakika bakacağız. dokuz uyruktan oluşan bir takas et. Koşullar minimum doksan dokuz kimya diyor. Fransa Ligi'nden olması lazım. Evet. Fransa Ligi'nden bir oyuncu koyacağız buraya ama nereye gitti? Vardı sanki. Vallahi hepsini ayarlamıştım arkadaşlar. Demek aynı oyuncular aynı kadroda olabiliyor. İlk kadroda olabilir o. Fransa Ligi hızlıca bakıyorum şöyle bir. Lig bir. Orta sahada kim var? Koy bakayım.
Olmadı. dokuz uyruk yapmam lazım. Şu an kaç uyruk var? Hmm. Aynı uyruktan maksimum iki yapabiliriz. Şimdi sayalım uyrukları. bir. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. Lan ne oluyor? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, dokuz, on. Bir uyruk fazla oluyor. Ha, buraya ben ya Çek Cumhuriyeti'nden ya Türkiye'den ya da Fas'tan bir oyuncu koyacağım. Sanırım bendeki oyuncu Faslı oyuncuydu. Şöyle hızlıca yapalım. Başka kim var? Bunu koyarsak yine olmuyor. Hmm. Şey de yapabilirim. Slovenya mı oluyor bu? Slovakya. Slovak oyuncu da olabilir. Şimdi bakalım. Şöyle Fransa Ligi'nde orta sahada altın olmasının koşulu var. Evet, şöyle yapalım bir saniye hızlıca. Ülke, bölge, Fas diyelim. D, E, F burada olacak. Fas. Altın olacak. Önce bir konsepti arayalım hızlıca. Şöyle menüler çok ağır ya. Yani tak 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 basıyorsunuz, duruyor bazı yerlerde. Ona uyuz oluyorum. Evet, şu oyuncu vardı. Tamam, bu oyuncu olunca olacak. Hemen bunu transfer pazarında ara diyorum. otuz beş dakikası var. üç yüz elli. İnşallah ucuza vardır. Evet, dört yüz elli. Hiç kaçırmayalım, alalım. Hayır hayır, bak inmiyor aşağıya. Tamam, al gitsin. dört yüz elli üç yüz elli umurumda değil. Bu otomatik olarak buraya geliyor. Evet. Gönder gitsin ama önce kadroya bakacağız. N A ile başlıyoruz. Devam. Danze ilk sahibiyim. Hübocan. Devam. Devam. Bedimo. Dirar. Yani yaklaşık dört bin beş bin K'ya dizebiliyorsunuz. Mevlüt. Gomis. Darder. Bitti herhalde. Darder yoktu. Dar, Darder şuradaki yedek oyunculardan biri. Aynen. Kadro bu arkadaşlar. Bunu da gönder diyorum. Karşılığında bir premium altın, bir jumbo premium altın paket herhalde. Gönder. Gönder gitsin. Bakalım içinden ne çıkacak. Yaklaşık arkadaşlar on altı bin coin filan harcadım. Ama fazla fazla oyuncu aldım. Bakalım karşılığını alabileceğiz mi? İlk on bir. Bu da tamam. Hemen başlığını okuyalım. Bu kadroyu takas etmek için her oyuncu farklı uyruktan olmalı. Hepsi altın olmalı. Hepsi farklı uyruktan olmalı. Ben de bunu nereden dizdim arkadaşlar? Rusya'dan dizdim. Sakın Rusya'dan dizmeyin. Türkiye'den dizin arkadaşlar. Daha ucuza dizerseniz. Ben başladım Rusya'ya yanlışlıkla. Devam etti. Bakın altta bir sürü Rus oyuncu var. Bir oyuncuyu değiştiriyorum. Kimya doksan dokuz oluyor. Bir türlü toparlayamadım. Sinir oldum. Rusya'dan dizmeyin. Türkiye'de farklı farklı uyruklar var. Başladık. Yuri kalecimiz. Sağ bek. Stoper. Stoper Neto. Sol bek Christi, Criscito. Criscito mu? Evet, Criscito'ydu bu. Ee, Pereira. Mauricio. Bunu artık dayanamadım az önce. Kayıttan bir beş dakika önce lan dedim. Ver bini gitsin, bekleyemeyeceğim. Garcia. Mak. Luis. Ve Torje. Bu kadar arkadaşlar. Diğerleri yedekte. Bir premium altın oyuncu paketi veriyor bu da. Gönderiyorum. Gönderdim gitti. Ve böylelikle hepsini tamamladığımız için karma uyruklar tamamlandı. Karşılığında bize bir <clears throat> pardon premium altın oyuncu paketi verdi. Aynı zamanda beş bin jeton verdi. Şimdi bölümün sonuna geliyorum diyormuşum. Tabii ki de paketleri açacağız. Hemen gidelim oraya. Bakalım paketlerden ne çıkacak. beş tane paketimiz var arkadaşlar. on sekiz bin jeton, bir de beş bin verdi. Yaklaşık on bine bu paketleri almış oldunuz. Çok karlı bir şey ya. Bakın arkadaşlar. En iyi, en kötüsü şu. Premium gümüş oyuncu paketi. Buradan bir başlayalım. üç tane de nadir gümüş var içinde. Açıyorum arkadaşlar. on iki öğe, on biri gümüş, üçü nadir. Bakalım kim geliyor. Cornelius. Arkadaşlar bazen bunları beş bin altı bine satabiliyorsunuz. Hemen bakacağız sizlerle beraber. Evet, gümüş oyuncuların pek önemi yok ama lazım oluyorlar. Şöyle bir bakalım. Kulübe gönder değil, seç. Transfer pazarına ekle, fiyat karşılaştır. Bakın sadece dünyada üç tane satılıyor bundan. Aslında bunun piyasası büyüyebilir daha sonra. Neyse, şuna bakalım. Bunlar bazen gerçekten değerli olabiliyor. Transfer pazarına ekle. Fiyat karşılaştır. Bu da çürük. Şu sağ beke bakalım.
Evet, bu da altı yüz filan. Tamamdır. Hepsini satsak bin altı yüz filan veriyor. Tabii ki de satmayacağım. Kulübe gönderiyorum. <clears throat> Pardon. Kaydı kesmeyeceğim, o yüzden öksürüklerimi falan duyabilirsiniz. Premium altın oyuncu paketi. Bunu en son açacağım. Bunların tümü oyuncu çünkü. Bir premium altın oyuncu paketi daha var. Jumbo Premium altın paket. yirmi dört tane öğe var. yirmisi altın, yedisi nadir. Tabii oyuncular var. Öğeler var falan. Kaç tane oyuncu çıkacağı belli değil. Açıyoruz arkadaşlar. İlk Jumbo Premium altın paketimizi açıyoruz. Thiago. Atletico Madrid. Thiago geldi. Mikel. Hızlıca bunlara da bakalım. Bayağı bir kondisyon falan filan. Ultimate Team olaylarında işimize yarayacak bunlar. Tamamını satsak ne kadar? üç bin altı yüz satmayacağız. Hemen Thiago'nun değerine bakalım. Sadece nadirlerin değerine bakacağım. Fiyat karşılaştır. Duyuyor musunuz? Köpek seslerini. Geç. Mikel'e bakalım. Chelsea'li. Belki biraz yükseğe gidebilir. Yani bine falan gider bu da. Tamam. Hepsini kulübe gönderiyorum. Tümünü kulübe gönder. <clears throat> Ben cimriyim biraz arkadaşlar. Fazla satmam. Koleksiyonda kalsın. Jumbo aynı paketten bir tane daha var. Onu da açıyorum hızlıca. Çık, çıksana bir Messi ya. seksen birlik bir defansif orta saha oyuncusu geldi. Olimpik Lyon. Oo, artık bayağı bir kontratımız oldu. Bakmayacağım bunlara ya. Sadece şuna bakalım. Lyon'un defansı. Eh. Hepsini satsak üç bin. Gönder. Kulübe gönder. Evet. Oyuncu paketleri güzel gelebilir. Kesmeyeceğim dedim de bir öksürük tutuyor arkadaşlar. Kesmek zorunda kaldım. Premium altın oyuncu paketi Harry Kane var. Yolculuk modunu takip edenler varsa yolculuk serisini. Harry Kane'i bayağı bir giydirmiştim. Hadi açalım bakalım. üç tane nadir. İnşallah gümüşler filan nadir çıkmaz. on tane altın var içinde.
Lovren. Bakıyoruz hızlıca. Evet, üç tane nadir. Van der Wiel'ı vermiştik mesela, geri aldık. Güzel. Bunların arasından da pahalıya gidenler olabiliyor. Hemen bir Liverpool stoperine bakalım. sekiz yüz elli, yedi yüz elli, yani değeri kadar. Şunlara da bakalım. Merak ediyorum. Tamam, bakmaya gerek yok. Gönder gitsin. Hepsini satsak dört bin. Ya kesinlikle daha karlı bu iş. Biraz zaman harcıyorsunuz ama bir sürü oyuncunuz oluyor. Evet, tümünü kulübe gönderdim. Bir tane daha var aynı paketten. Açıyoruz arkadaşlar bunu da beklemeden. Hadi güzel bir şey çık ya. Stoke City'nin kalecisi geldi. Butland. Diğerleri kim? Kabasele. Bu da Premier Lig'den. Bunları tanıyorum yakın zamanda. Aynı oyuncudan bir tane var. Şunu direkt transfer pazarına ekle. Sat gitsin. üç yüz elliden başlatalım. Fiyat karşılaştır diyelim. üç yüz teklif veriliyor. Gönder gitsin. Şuna bakalım. Bunlar bazen... Ah! Kulübe gönderdim. Onlar bazen iyi olabiliyordu. Bakamadık. İçimde kaldı. Kabasele. Buna da bakalım. Transfer pazarına ekle. Fiyat karşılaştır. Eh, fena değil. Butland'a bakalım hadi. İngiliz kaleci. Bu da iki bine falan gidiyormuş. Tamam arkadaşlar, bunların hepsini kadroya gönderiyorum. Kulübe gönder, satarsak üç bin dört yüz bir tane gitti. Tümünü kulübe gönder diyorum. Ve böylelikle bölümün sonuna geliyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla... Ha, şunu da göstereyim. Bir önceki bölümde Lukaku çıkmıştı. Onu bakın otuz bin yedi yüz elli coins'e sattım. Çok temizdi ya gerçekten. Bunlar da giden oyuncular. Musa Sow listelenmiyor. Bunları bir kere daha yeniden ekleyelim. Şu nasılmış? Tümünü yeniden ekle. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla FIFA videosu için yorum atın, beğenin, teşvik edin. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.
Go on, Alex!
Yürü be Alex. Alex adına çok alıştık biz kırmızı kepte. Ve bir oyuncu kariyerinde yine Alex kahramanımız. Bu sefer Okocha. Bize bıraktı. Koşmak için basılı tut.
Ah! <laughs> Gol attık. Ne iğrenç bir vuruştu lan. Şut yuvarlak değil, kare olması lazım. Değiştireceğiz.